Çoğu zaman sanıyoruz ki iyileşmek hayatımızdaki bütün kırıklıkların onarılması, yaraların tamamen silinmesi, hiçbir acının kalmaması demektir. Oysa hayat öyle bir yer değil ki. Acılar da var, hayal kırıklıkları da var, kayıplar da, beklenmedik fırtınalar da. İyileşmek bunların hiç yaşanmaması değil, yaşandığında seni paramparça etmemesi, seni eskisi kadar yıkmaması demektir. Çünkü aslında iyileşmek dış dünyanın değişmesiyle değil, senin iç dünyanın güçlenmesiyle olur. Bir zamanlar seni sabahlara kadar uyutmayan şeyler bir gün gelir, sadece sessiz bir anıya dönüşür. Kalbini acıtan bir söz artık seni eskisi gibi keskin bir bıçak gibi yaralamaz. Çünkü senin içinde o yarayı onaracak bir şefkat filizlenmiştir. İyileşmek unutmak değildir. Hatırladığında artık canının eskisi kadar yanmamasıdır. İyileşmek geçmişi yok saymak değil, geçmişin ağırlığını taşıyabilecek kadar kendine güvenmek demektir. Ve en önemlisi iyileşmek seni kıran şeylere rağmen hayata yeniden evet diyebilmektir. Bazen hayat yolunda gitmez, gitmeyecek de. Ama sen yolunu bulduğunda dışarıda ne olursa olsun içinde bir huzur filizi yeşerir. İşte o filiz gerçek şifadır.